A pozitif bir tam sayı olmak üzere kare A, A'nın pozitif bölen sayısını göstermekte. Üçgen A ise A'nın asal bölen sayısını göstermektedir. Soruda üçgen A büyüktür 2 diye sormuş bize. Bu şartı sağlayan kaç tane iki basamaklı A sayısı vardır? Bunu bulmak için asal çarpanlara ayırdığımızda 2'den daha çok asal çarpan çıkması gerekiyor ve çarpımları da iki basamaklı bir sayı çıkması gerekiyor. Dolayısıyla asalların küçük olanlarını alırsak 2 asal sayısı 3 ve 5'i alırsak çarpımları 30 yapıyor. Bu ifadenin yani 30'un asal bölen sayısı 3 tanedir. Şartı uyuyor. 2, 3, 5'i kullanarak başka iki basamaklı sayı ne bulabiliriz? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 yaptığımızda 60 yapıyor. Bu da şarta uyar. Ya da 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 yaptığımızda yani 30'un 3 katı 90. Bu da şarta uyar. 2 basamaklı sayı olur. Buradan başka şarta uyan sayı bulamıyoruz. 2'nin 3. kuvvetini aldığımızda ya da 5'in karesini aldığımızda sayı 3 basamağa doğru gidiyor. Buradan 3 tane bulduk. Daha sonra 2, 3 ve 7'ye bakalım. 2, 3 ve 7'nin çarpımı 42. Bu sayıyı bir daha 2 ile çarpabiliriz. 2 basamaklı sayıda kalıyor. Yani 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 7 yaptığımızda 84 olur. Buradan da başka sayı gelmez. Toplamda şu anda 5 tane oldu. 2, 3 ve 11'e baktığımızda buradan 66 sayısını buluruz. Buradan da bir tane gelir. Tekrardan bu sayıyı 2 ile ya da 3 ile çarptığımızda sayı 3 basamak olur. 2, 3, 13'e bakalım. 6 çarpı 13'ten 78, bu da şarta uygun bir sayıdır. Bunu da alabiliriz. Daha sonra 2, 3'ü kullanmadan yapmaya çalışalım. 2, 5, 7 yaptığımızda 70 sayısına ulaşırız. Bu da yine şartlar dahilindedir. 2, 3 ile 13'ü yaptık. 17'yi yaptığımız anda 3 basamaklı sayı oluşur. 102 oluşur. Onu alamıyoruz. 2, 5, 7'yi aldık. 2'yi almadan alabilir miyiz? 3, 5, 7 yaptığımızda 3, 5, 7, 105 yapıyor. 2'yi kullanmadan hiçbir şekilde ulaşamıyoruz iki basamaklı sayıya. Dolayısıyla bunlardan başka oluşturamıyoruz. Toplamda 3, 5, 6, 7 ve 8 tane sayı oluşturabiliyoruz.